Sirat anne üzüldüğünde böyle yapardı. Sadece ben de denedim. Belki bu şekilde üzüntümden kurtulabilirdim. Ama hiç önemli değil abi. Hiçbir şey düzelmiyor. Hep kötüye gidiyor.
Bunu ilk kez yaşıyorsun. Böyle şeyler hissetmen çok doğal. Her kız Abhimanyu gibi bir eşi olsun ister ama nedense ailemiz bunu anlamıyor. Seni seviyorum kardeşim. Ama ailemiz senin sevgini göremiyor. Bize haksız görüyorlar. Onları da anlamaya çalış.
İşte belgeler. Söylediğiniz her şey yazıldı. Listeye bakın ve bir karar verin.
Bay Maniş lütfen. Lütfen Bay Maniş. Oğlum bir şey yapmadı.
Bay Maniş, lütfen rica ediyoruz. Bu konuyu aramızda halledebiliriz ama böyle değil. Lütfen.
Eğer o bir hata yaptıysa ben özür dilerim, onu affedin.
Büyük baba.
Umarım büyük babam abiyi cezalandırmaz.
Ben yanlış bir şey yapmadım. Sadece sevdim. Bana çok kızdıysan beni cezalandır. Dövsen de, hakaret etsen de söz Akşu'ya bir şey demeyeceğim. Hiç haberi olmayacak. Ama lütfen onu sırf bu konu yüzünden hayal kırıklığına uğratma. Kalbini kırma ve senin onu sevmediğini düşünmesin. Lütfen.
Nine, çay?
İstemiyorum, hayır.
İçer misin lütfen? Eminim iyi gelir. Lütfen.
Büyük baba. Büyük baba. Abiye ne oldu? Büyük baba, bu şekilde gidemezsin. Cevap vermek zorundasın.
Bak gördün mü? Ne diye Akşu diye tutturdun? Sana demiştim. Bırak onu, unut gitsin, üsteleme demiştim. Etrafına bak. Karakoldayız. Bu dava, karakol, iftira. Sence bunlar normal mi abi? Bu hayatını, kariyerini olumsuz etkileyebilir değil mi? Bu yüzden hastanenin de imajı sarsılacak. Beni dinliyorsun değil mi? Sana söylüyorum. Bak abi, geç sayılmaz. O kızı unut gitsin. Seni düşürdüğü şu duruma bak. Anlamadın mı? Göremiyor musun? Şu an rahatça evinde oturuyor ama sen neredesin? Karakolda. Yanlış mı?
Akşu öylece oturmuyor.
Ne?
Eminim şu anda benim için evde tartışıyordur.
Ben de eminim öylece oturuyordur.
Hayır. Kesinlikle tartışıyor.
Abhi haksız değil. Ona böyle davranarak büyük bir hata yapıyorsun büyük baba. O sadece seninle konuşmak istiyordu. Sadece sorunlarını halletmek istiyordu. Polis çağırmanı gerektirecek hiçbir şey yapmadı o, tamam mı? Beni kurtarayım derken polise çarptı. Bunu bile söylemediniz. Ne sen ne babaannem ne de abilerim. Ben oradaydım. Olanı gördüm. Sadece kazaydı, saldırı değildi, tamam mı? Sadece polisi itti ve adam yere düştü. Büyük baba, neden anlamıyorsun? Yanlış bir şey yapmadı. O masum.
Eğer Akşu öyle diyorsa Abhimanyu'nun masum olduğuna inanıyorum.
Lütfen.
Evet Maniş.
Akşu öyle diyorsa kesin doğrudur. Neden saldırsın ki?
Eve gelip seni kızdırabilir ama polise el kaldıramaz. Büyük baba, bu doğru değil.
Büyük baba lütfen. Abiyi suçu olmadığı halde haksız yere cezalandırma. Lütfen.
Onun hal ve hareketleri yüzünden bunları yapmak zorunda kaldım.
Yüce Tanrım. Onu çok seviyorum. Bana yardım et. <clears throat> Acaba şu an Akşu evde neler yaşıyor?
Mancari teyze.
Bay Goenka, abinin ne yaptığını hiç bilmiyorum. Ama size garanti ederim. Benim abim hayatta yanlış bir şey yapmaz.
Siz annesiniz. Tabii ki tüm yanlışlarını görmezden geleceksiniz. Siz bir kadınsınız, aynı zamanda misafir. Sakın bana evime gelip benim oğlum yanlış bir şey yapmaz demeyin. Sakın beni bu sözlerinizle kızdırmayın.
İstediğiniz kadar kızın. Ne isterseniz söyleyin ama unutmayın ki karşınızdaki sıradan bir kadın değil. Şu an karşınızda duran kişi abinin annesi. Sizin o nefret ettiğiniz, görmek istemediğiniz abinin annesi, tamam mı? Hıncınızı benden alın. Ben dinlerim. Ama en son bayım, benim de diyeceklerim var. Siz de beni dinleyeceksiniz. Bizler büyüğüz. Eğer çocuklarımız bir hata yaparsa düzeltmek bizim görevimiz. Ama siz benim abimi çok çok ağır cezalandırdınız.
Bu size ağır mı geldi? Sevgili oğlunuz kapıma dayanıp bize kötü davrandı ve bizi bütün herkese rezil etti. Siz bir de benim karşıma dikilip ona haksızlık ettiğimi mi söylüyorsunuz?
Eğer dediğiniz gibi olsaydı onu dövmeye hakkınız vardı. Siz büyüksünüz. Ona öfkelenmeye elbet hakkınız var. Ama abimi hapse gönderip hayatını mahvetmeye hakkınız yok Bay Goenka. Sırf Akşu'yla görüştüler diye böyle bir şey yapmaya gerek var mıydı ha? Hem orada sandığınız gibi bir şey de olmadı. Bunu çok kesin söyleyebilirim çünkü ben de oradaydım. Her şeye bizzat tanık oldum ben. Evet. Aslında sizin aksinize bütün olanları gayet net biliyorum. Bir şey daha var. Benim oğlum ve Akşu sevgililer günü için oraya gittiler. Ben de o an orada onlarla birlikteydim işte. O zaman beni de hapse göndermelisiniz. Gönderin hadi. Beni de polise şikayet edin bayım. Hadi arayın onları, lütfen arayın şimdi. Eminim şunun farkındasınızdır. Polis karakolunda ve mahkemede dolaşırken benim abimin hayatı tamamen mahvolacak. Oğlum suçlu değil. Suçlu sizsiniz bayım. Sırf gururunuz için oğlumun hayatını ve kariyerini mahvediyorsunuz. Her şeyi mahvetmeye hazırsınız. Hatta oğlumu benden almaya bile hazırsınız bayım.
Eğer oğlun da senin onu düşündüğün kadar kendi kariyerini düşünüyor olsaydı asla böyle davranmazdı. Bahsettiğin saygı sizinle birlikte bizi de etkiliyor. Şimdi bana söylemiş olduğun sabır ve duyarlılıktan oğlun Abhi'ye bahsetmiş olsaydın bunlara gerek kalmazdı. Kızlar ailenin gururudur. Onların onuru ailenin onurudur.
Bu doğru olamaz. İçeri gel. İçeri girmek için izin istemezdin. Şimdi ne oldu?
Çünkü daha önce senin müstakbel eşinin kardeşi değildim.
Sana daha önce söylemiştim. Senden bu teklifi reddetmeni ve bu hastaneye gelmemeni istemiştim. Zaten beni ne zaman dinledin ki bugün de dinleyesin? Sen bugüne kadar ne beni ne de kalbimin çığlıklarını dinledin.
Şimdi lütfen beni affet ama artık etrafımda dolaşma ve bu hastaneden çıkıp git. Hemen işi bırak.
Zaten senin düğününde dans edeceğim. Bunu unuttun mu? Hayır, hayır. Hangi şarkıydı o?
जिनके आगे भी छी, जिनके पीछे भी छी, वो हैं मेरे।
Aslında o benim en sevdiğim.
Yeter artık, kes şunu.
Neden kesecekmişim? Sen kendini güneş, herkesi de senin etrafında dönen gezegenler mi sanıyorsun? Söyler misin lütfen? Ben de senin etrafında olmak istemiyorum. Ben sadece işim için buradayım. Hepsi bu. Tıpkı senin kalp cerrahı olman gibi ben de profesyonel bir müzik terapistiyim. Sen kendi işini yap, ben de kendi işimi yapayım. Aynı hastanede çalışıyor olmamızın tesadüf olduğunu düşün. Evet, seninle yollarımızın ayrı olduğu bir gerçek. Çünkü senin hayat arkadaşın Arohi olacak. Ben değil.
Peki o zaman senin sesini ne yapacağım? Sesin ameliyathanede bile kulaklarımda çınlıyordu. Sesini nasıl unutacağım söyler misin bana ha?
Gerçeği kabul etmelisin. Bu senin kendi hayatın. Benim değil. Aru ile yakında evleneceksiniz. Hep seninle beraber olacak. Ama bu demek değil ki Aru benim kardeşim değil. Çünkü bizim aramızda kopmaz bir bağ var ve bu evlilik sayesinde artık seninle akraba oluyoruz. Ve buna saygı göstermeliyiz. Çünkü ben bir karar verdiysem sen de mutlaka bir karar vermişsindir. Biz artık ayrıldık. Bu bizim bireysel kararımız. Bu karara saygı duymalı ve gerçekle yüzleşmeliyiz, tamam mı?
Ne dedin sen? Ne dedin? Gerçeklerle yüzleşelim, öyle mi?
Evet, evet yüzleşelim. Bize zarar veren ve üzen her şeyi unutmalıyız. Yani yeni bir başlangıç için geçmişten kurtulmalıyız.
Ah, Tanrı'ya şükür ameliyat iyi geçti. Ama Abhimanyu birdenbire nereye kayboldu? Umarım iyidir. Acaba nereye gitti? Gidip bakayım.
Kendimiz ve sevdiklerimiz için normal arkadaş olmalıyız.
Tamam. İkimiz arkadaş olalım. Peki bu ne demek?
Ben de bunu çok istiyorum. Tamam, normal olacağım. Oo bak şu anda normal biriyim. Evet, kesinlikle normal biriyim. O kadar normalim ki dans etmek istiyorum. Hadi arkadaşım, bana dans etmeyi öğret şimdi. Arkadaşız sonuçta, değil mi?
जीने के लिए सोचा ही नहीं, दर्द संभालने होंगे।
Normal neymiş söyle bana. Benim düğünüm. Ve düğünümde gönlümce dans etmek istiyorum. Müstakbel eşimin kız kardeşi. Bak artık normaliz.
मुस्कुराए तो मुस्कुराने के कर्ज उतारने होंगे। मुस्कुराऊं कभी तो लगता है जैसे होठों पे कर्ज रखा है।
Efendim, bunu Bay Abhimanyu verdi.
Onca zamandır beni anormal gördün. Şimdi de normal halimi göreceksin. Anormalliğime tahammül edemedin. Bakalım normalliğime nasıl tahammül edeceksin?
तुझसे नाराज नहीं जिंदगी है।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.